Cansu. Bir mi iki mi?
İki.
İki. Al, çikolatayı kaçırdın ama 100 TL ile bir sürü çikolata alırsın. Oo, hadi bugün şanslısın. Cansu. Bir mi iki mi?
Bir.
Kolayı kaçırdın ama yumurtayı.
Ama ben yumurtayı sevmiyorum.
Ama sen biri seçtin. Cansu. Bir mi iki mi?
Bir.
Son kararın? Bir mi? Çikolatayı kaçırdın. Cansu. Bir mi iki mi?
Bir.
Son kararın?
Bir.
En sevdiğin karakteri kazandın. Cansu. Cansu. Bir mi iki mi?
Bir.
Son kararın?
Bir.
En sevdiğin karakteri kazandın. Cansu. Bir mi iki mi?
İki.
İki mi? Al.
Baba.
Makası değil, ikiyi meyve suyu kazandın.